Zemin kata bile girdiğiniz zaman ayağınızdaki çizmelerle girmek zorundaydınız. Zor adım atıyordunuz. Allah devlete ve millete zeval vermesin kelimesinin anlamını özümsedik. Ve herkes bu duaya amin dedi. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer devletimizin gücü olmasaydı, milletimizin âli cenaplığı olmasaydı, bir hafta önceki Bozkurt ile bir haftaki sonraki Bozkurt arasındaki farkı göremezdiniz.